Nerede Metin? Yeni Zelanda'ya mı gitti? Yeni Zelanda'ya mı gitti? Hamdi bağla buraya Metin'i. Hemen bağla buraya Metin'i. Bir bağlantı yap bakalım ne yapıyor. Ba- bağlantı yap buraya. Yaptın mı? Ha? Metin! Metin! Oğlum! Metin! Ne işin var Zelanda'ya gittin Metin? Yeni Zelanda'ya ya. Heyet döndü gitti, sen gidiyorsun oraya. Bomboş orası şu anda. Metin! Metin!
Kimselerin gelmediği, gelip de, gelip de belki de göremediği, görüp de belki de umarsız çocukluğunu bir karanfilin yapraklarına emanet ettiği yerdeyiz. Yeni Zelanda'nın başkenti Wellington'dayız. Wellington'ı heyetle beraber gezdik. Heyetle gezerken aborjinler, yani diğer bir adıyla Maoriler bize zebra fırlattılar. Engin abi, bu yöreye ait bir dans var. Adı Haka dansı. İnsanların umutlarıyla, çocukların umutlarıyla belası yaptıkları ve geleceğe dair, gelecek için her şey dizdikleri, her şeyini dizdikleri bir dans. Umutlarını veriyorlar onlar için. Haka dansı yaparken yeniden dünyaya geldiklerini hissediyorlar. Sanki yepyeni bir mimoza gibi. Engin abi, izin verirsen sana bir örnek haka dansı yapacağım.
Ne oluyorsun Hamdi Yeni Zelanda'ya?
Evet, işte ufak ama lirik bir halk dansı. Wellington'u gezerken yanımıza küçük aborjin geldi. Şimdi onunla konuşuyoruz. Merhaba küçük aborjin. Okula gidiyor musun?
Evet.
Kaça gidiyorsun peki?
Sekiz.
Bize ve seni izleyen herkese bir şarkı söyler misin?
Küçük aborjin.
Tabii. Analar, babalar, sizde nasıl yürek var? Küçük bir kız çocuğu tek başına ne yapar? Küçük bir kız çocuğu tek başına ne yapar?
Aa.
Nikah masasına oturdun işte.
Hamdi. Hamdi nerede? Bu ya yastık bunu kullandığı yastık mı? Buna atılan yastık mı geldi buraya?
Katlanma zor. Böyle sevinecek.
Aa, yan stüdyoda bunlar. Yan stüdyoda bunlar Hamdi.
Teşekkürler küçük aborjin.
Buna bak.
Evet Engin abi. Sendeyiz. Ben bu aborjinlerin hakkından gelmesini de bilirim.
Al bu Metin'i buradan Hamdi be. Al bu Metin'i buradan. Şu hale bak. Yeni Zelanda'dayım diyor. Yan stüdyoda Blue Box'tan şey atmış buraya be. Yastığı geliyor buraya. Terbiyesizler sizi ya. Habercilik böyle mi olur? Böyle mi yapılır ya habercilik? Şu hale bak Hamdi. Allah belanı versin. Senin de ekibinin de be. Senin de ekibinin de.